Bu kış yine pencereler esiyor. Nereden doğduğunu bilemediğim bir öç dalgası geliyor üstümüze. Yolumuzda haramiler, çenge kıyamet. Kurşun izlerinde yitiriyorum günlerin mavi saydamlığını. Ekmek yarım, su kirli, toprak bitkin. Ben soluksuz kaldım yalnızlığın ihtilal yaptığı odalarda. Sen ilacını içtin mi? Sarısı yorgun yüzünün, beni sevgiyle belediğin günlerden kalan biraz sıcaklığın varsa sar anne beni, konuş benimle, sar beni anne, korkun dağılsın yüreğime. Mercan köşk kurulmuş, zaman yüzsüz, günler yalan, akşamlarımı parçalıyor bu filmler. Sinirlerim bozuk, yüzüm kırışmış, sakallarım uzamış, gözlerim halkalı. Arkana biraz bulut koydum. Hadi canım uyu biraz. Kuru çalılara benziyor bu dünya. Dallarında etim dikenlere takılı.
Anne bak, cennet bahçelerinin suyu kesik anne yine. Yolsuzluk sarmış mahşer ülkelerine. Altın kurnalardan akan kevserlerden umut yok artık. Biçimsiz düşlerime dökülüyor büyüsü yalanların. Sen hep böyle mi bakardın anne? Beni görmeden mi bakardın? Gözlerin gri yeşil, tenin durulmuş, ellerin saydam. Bakışlarından ovalar uzanmış sabırla. Sen böyle mi bakardın anne? Söylesene bana anne, söyle. Konuş benimle anne. Anlattığın masallardan bir şehzade bırak bana. Taze bir aşk mayala. Duy beni annem, boynum bükük. Boynum bükük, beni sensiz koyma. Bir beyaz kağıda yazılıp zarflanıp pullanıp gönderilecek adresi yok. Gönderilecek adresi yok bu mektubun annem. Ah annem ah, seni çok özledim. Yüreğimden çıkarıp buraya yazıyorum yüreğimden. Bak yine bayram geliyor. Ah benim bayram sabahları. Seccadesinin başında kınalı, ellerini öperen en güzel yarim. Arife gecelerinde uzun uzun bize bakıp iç çektiğin ızdırabın gibi. Senin kıyamadığına ben kıydım ömrün. Ömrün, ömrün kısa şimdi annem. Bu bayramlar yine sen yoksun. Yine sen yoksun, eksiksin annem. Sen her sorduğunda ben iyiyim anne. Beni boş ver. Ben bildiğin deliyim. Büyü artık derdin ya. Çocuk gibiyim. Oysa ki hiç büyüyemedim anne. Büyüyemedim ama tükendim be anne. Tükendim anne.
Ama sen, ama sen her sorduğunda ben iyiyim anne. Şimdi ne coşkun sel, ne dinmez yelim, tanınmaz haldeyim. Kendime elim, sen üzülme diye yalan söyledim be anne. Sırf sen üzülme diye ben yalan söyledim anne. Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma annem, koparma.